bin dokuz yüz otuzların İstanbul'unda bir çocuk sabahın ayazında fırına yürüyor. Cebinde para yok. Ama yüreğinde büyük bir hayal var. O çocuk yıllar sonra Türkiye'nin en güçlü markalarından birini kuracak. Bu Sabri Ülker'in gerçek hikayesi. Sabri Ülker'in ailesi bin dokuz yüz yirmili yıllarda İstanbul'a geldi. Ellerinde plan yoktu ama yüreklerinde umut vardı. Okuldan çıkınca hemen fırına giderdi. Hamur yoğurur, tepsi taşırdı. bin dokuz yüz kırk dörtte Karaköy'de küçük bir dükkan tuttular. İçeride sadece bir ocak, birkaç kalıp ve büyük bir hayal vardı. Şeker çok değildi ve elektrik de yoktu ama özen eksik değildi. Sabri Bey çıkan her tepsiyi önce kendi tadardı. Mahalle çocukları ilk müşterileriydi. İşler büyüdü ama o hala sabah ilk gelen, akşam son çıkan kişiydi. Ürün satılmaz, güven kazanılır dedi ve güven üretmeye başladılar. Ülker kamyonları sokak sokak geziyordu ama Sabri Bey bir reklamda bile görünmedi. Çünkü gerçek olan bağırmaz. Kârı sadece makineye yatırmadı. Eğitime, insanlığa, topluma da yatırım yaptı. Her sabah aynı sözle başlardı. Bereketli olsun. Başarıyı büyüklükte değil, devamlılıkta aradı. Güven inşa etti. Onu miras gibi korudu. bin dokuz yüz yetmişlerde çikolata üretimine başladılar. İlk reklamları sessizdi ama etkisi büyüktü. Halley, Çokonat, Dankek ürün değil, hatıra satıyorlardı. Yıldız Holding adıyla dünyaya açıldılar. Artık sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da tanıdığı bir devdiler. Godiva, McVitie's artık markaları dünya haritasında birbirine bağlıydı. Eğitime, sağlığa, gençliğe yatırım yaptılar. Çünkü bu markanın temeli sadece ticaret değil, toplumdu. Afetlerde, krizlerde, kırsalda Ülker sadece ürün değil, destek de götürdü. Bir yardım kolisinde bir Ülker görünce gülümseyen yüz, belki de başarının en sessiz karşılığıydı. Bugün üretim hatlarında robotlar var ama o ilk bisküvinin kokusu hala aynı.
Tasarımı da tadı da her nesle göre yenileniyor ama öz aynı, samimiyet. Duvara asılmış bir not. Sabri Ülker'in el yazısıyla insana hizmet ediyorsan işini iyi yapacaksın. iki bin on iki yılında aramızdan sessizce ayrıldı. Ne şatafatlı bir tören istedi ne de adının önünde uzun unvanlar. Çünkü o en çok çocukların bisküvici dedesi olmayı seviyordu.